Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Pro hesabımızın 26.000 kupasının son maçı. Şöyle gösterdim size. Bugün 26.000 kupa alacağız. Bu arada iki kez veya bir kez son maçtan döndü. Tekrardan son maç. Ya onları eklemek istemedim çünkü bu video bayağı uzun olacak. Şöyle göstereyim sizlere. Brawl Pass açtım. Ya burada 3 tane şey var. Kupa yolu var. Level atacağız vesaire vesaire vesaire. Bu arada ben Brawl Pass'ten aldığım Buffy anahtarını şu Emz'in hiper şarjına harcadım. Ve 1000 altında gittim şuradan bu aksesuarı aldım. Çünkü öbürü o kadar çöp bir aksesuar ki yani bu öbür map'te, daha doğrusu bu map'te değil. Öbür map'te kullanamıyordum ben onu yani. Bundan önceki map'i unuttum ama. Allah hangisiydi ya? Adını unuttum ama o map'te kullanamıyordum valla. O yüzden burada daha doğrusu o map'te bu ittirmeyi aldım. Vesaire vesaire işte. Üf, her neyse. Ya öbür videoda çok konuştum. Videoda hem küfür ettim. Ağzımdan küfür kaçırdım. Sansür koymak da istemedim. Şimdi merak edenleriniz olur diye. Hem de kaybedince dedim hiç eklememe gerek yok. Bayağı iyi konuşmuştum ama ve akıcıydı yani. <laughs> Şu an birazcık eksikler olabilir. Lan bir tane ulti atsan hiç fena olmayacaktı be. Al işte. İlk golü yedik. Hadi. Helalsin be aşkım. Maho çöpsün kanka. Ben izliyorsan haberin olsun yani. Berbat oynuyorsun. O Mortis oynayışını kör babaannem daha güzel oynar. Allah çarpsın. Hadi. Bak bak bak. At şunu. Atsana şunu. Al işte. Ya bak dayı ne atıyor ya. Şöyle. Al işte geri zekalı. Önüme geçiyor. Şunu alsınlar. Şöyle yeterince kill aldım. Stas kastım. Güzel gibi. Mükemmel. Şunu da aldık. <clears throat> Canımı fullleyeceğim. Hiper basmasın. Basarsa naneyi yerim ya Allah. Şöyle. Tamam süper. Hayır, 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 hayır. Lan hayır ya. Yok gitti ki. Gitti yani. Hiç kurtarabileceğimiz imkan yok derken. Hadi be. Tüh.
I'm so overpowered.
Şöyle şunu attık. Tamam, ilk defa bir işe yaradı. Demek ki neymiş? Kör babaannemden daha iyi oynayamazmış. Çünkü kör babaannem hiper atamaz. <laughs> Neyse, çok saçma konuştum bugün. İnşallah videoyu düzenlerken buraları kaldırırız. Eyvah eyvah. Hadi. Ulan bir ulti atacaksın girişeceksin yani. Çok zor bir şey değil ki. Ben ilk defa bu kadar kötü oynayan Mortis gördüm. Aksesuarım dolmadı bu arada. Yaklaşmayayım da şimdi yer beni.
I can finally breathe again.
<clears throat> Eyvah eyvah. Tamam, mükemmel ilerliyor. <clears throat> Bayağı da uzun sürdü maç bu arada. Sevgilim kurtarmasa yüksek ihtimal kaybedeceğiz. Hop. Tamam, mükemmel. <clears throat> Allah aşkına statsı kaç bunu? 8'e 5 yapmış. Abi ilk defa bu kadar kötü oynayan bir Mortis gördüm. Şu an yüksek ihtimal o bana tik attı ama haber olsun yani. Ve 26.000 kupa olduk gençler. Süper şekilde şunu screenshot'ını alalım bakalım. Şöyle profilimizin de screenshot'ını alalım. Mükemmel. Şimdi açılışlara başlıyoruz gençler. Şöyle buradan öncelikle aşamalı droplarla başlayalım. Çünkü buradan sadece kostüm ve DP gelebilir. Hadi bakalım. Ve Cobra Lola geldi. Mükemmel. Şöyle buradan da bir tane efsane açalım. İnşallah hiper şarj çıkar. Karakter de çıkabilir ama inşallah hiper şarj çıkar. Hadi bakalım. Ve yıldız gücü geldi. Tike bir de. Tiki de yapmıştık sanırım ya. Ha yok, yapmadık değil mi? <laughs> Şöyle kalbimi bıraktım aşkıma. Bakayım bir tike. Tiki yapmamışım, daha güzel oldu aslında yıldız gücü çıkması. Şöyle kupa yolunu toparlayalım. 100 mücevher, 100 güç puanı, 1000 altın. Şunların hepsini teker teker topladık. Güzel, bugün Dag'ı garanti açarız. Hatta Dag'dan fazla karakter de açarız. Hadi bakalım. Ah be, Ender yazdı. Hadi bakalım şuradan altın ve 100 elmas mı? Ha, 100 elmas veriyormuş. Onu unuttum bu arada. Kostüm anahtarı, kostüm alacağız bu videoda. Kalsın şimdilik. Şöyle kaynak anahtarı. Oğlum habire burayı açacak mısın sen? Tamam. Heh, artık açmıyor, güzel. Oo, bayağı altın verdi bu arada. Şu bunların hepsini toparladık gençler. Kredi. Mücevher. Güç puanı. Mücevher. Kredi. Bayağı iyi. Şuradan altın, mücevher, elmas. Bu pini de alalım. Şimdi bunu aldık.
Oh, baya baya iyi. Hesap gelişiyor gitgide. Daha dün gibi hatırlıyorum bu hesabın açılışını. Ve buradan karakterimizi aldık gençler. Hadi bakalım, Doug karakterimiz hayırlı ve uğurlu olsun. Mükemmel. <clears throat> Doug açıyorum. Zaten saf altın Doug da bedava vereceği için direkt Doug'ı aldım. Buradan Spike açacağım. Spike şu anda metada ve bayağı güçlü bir çar. İşimize yarar yani. Şöyle. <clears throat> Destansı, destansı, ah be. Aa gençler, bu arada size bir şey diyeyim. Şuradaki görevlerden 3 tane kaos hediyesi vardı. 2 tane efsanevi yazdı tek şeyde. İkisinden de yıldız gücü çıktı. Birisi Tera'ya, öbürü de Meg'e çıktı. Meg'e şu patlatma geldi. Haberiniz olsun yani. Koymayacağım videoya onları. Gerek yok yani. Çok uzun olacak zaten. Şöyle bu bile iyi bize. Şimdi kaos hediyesi açacağız bir tane. Süper Ender tekte oldu. Destansı. Destansı. O gizemli oldu hemen. Efsanevi. Efsanevi. Yok, gelmez daha buradan. Of ya, 500 altın nerede? Hop hop hop. Ah be, Ender kaldı. Şöyle buradan kredi. Mükemmel. Ender geldi buradan da. Bu krediyi almamışım. <laughs> Süper şekilde altın da geldi. Bayağı bir level atacağız bu gidişle. Şöyle kredilerimizi toparlayalım. Dur, hemen ileri gitme. Şimdi destansı. Gizemli. Gizemli. Yok be. Süper Ender'de kaldı. Şuradan. <clears throat> Çifte süper şey, çifte Ender. Hadi. Süper Ender. Ah be, bir şey gelmedi tüh. Kaldı burada. Şöyle bunları alalım. Süper Ender, Süper Ender. Yok, kaldı böyle. Şöyle. Bunu açalım bakalım. Hadi destansı ol. Hadi efsane ol. Yok be. Kaldı böyle. Hop. Şimdi buradan bakalım ne çıkıyor. Süper Ender. Destansı. Destans. Yok, gelmez daha buradan ya. Of. Hadi bakalım. Buradan ne veriyor? Hiçbir şey sanırım. Süper Ender'de kaldı. Of. Aa, buradan kredileri de aldık bayağı bir. Kademeler fulleniyor. Gizemli oldu. Konuşurken açınca bir anda gizemliye patladı. Karakter verse güzel olur. Fenge emoji. Pin daha doğrusu, emoji değil. Ha. Şöyle buradan bunu da aldık. Bunu da, bunu da, bunu da. Üf, mükemmel. Şuradan <laughs> süper ender diyorum. Bakayım, gerçekten aynen öyle. Gerçekten süper ender verdi. Ağzından kaçtı. Ender'i açalım. Ender'i açalım. Çok güzel. Çok güzel. Star hediyesi diyeceğime her şeyi dedim ama bir türlü star hediyesi diyemedim. Öf, her neyse. Efsanevimizi açalım bakalım. İnşallah karakter veya hiper şarj çıkar. Karakter veya hiper şarj. Ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur ne olur. Ya Daha yeni mi çıkıyorsun sen? Şaka yapıyorsun. Şaka gibi. Daha yeni veriyor. Ki en iyi şey yani yıldız gücü bu. Çıldırırsın abi ya. Of. Neyse bakalım. Destansı. Ah be, kaldı burada. Şuradan son olarak bunları da alalım. 30 bin altın oldu. Yuh. 10 bin mücevher oldu. Son olarak da maziye giderekten bir tane mega kutu açıyoruz gençler. Hadi 10 yatsın bakalım. Ah be. Tekte yıldız gücü. Ama Edgar'ı kasmıştım ben. Ve hiçbir şey vermedi içinden. Bir karakter açtık sanırım sadece. Çok iyi sayılmaz. Heh, Dag'ımızı da aldık buradan. Güzel. Şimdi seç. Bakayım bakalım, buradan eksik bir şey yok. Tamamdır. Şimdi elmasları harcamayacağım. Yeni bir karakter gelecek biliyorsunuz. Değişik bir çardı. Onu açmak için kullanacağım. Bunu da böyle açmış oldum ama her neyse. Yıldız gücü bununla da böyle çıktı. Şimdi şuradan son olarak Star hediyesini açalım. Ah be, Süper Ender. Şuradan da bunu aldık. 20.000 kayıt seviyesine doğru gidiyoruz. Şimdi her şeyi bir köşeye atıyoruz gençler. Seviye yaptık. Ya ben ama çok fazla maxlayamayacağım. 4000 küsür falan lazım sanırım. Ya bir tane karakter onda kalabilir, öbürü de 11 olabilir sanırım. Her neyse birazcık bakacağım. Nani falan maxlamam ya. İşi maxlayabilirim. Sonra bakayım. Shade'i maxlayabilirdim de hiperi yok. Çok güzel olurdu aslında. Baz maxlayabilirim Baz. Böyle bakayım. Baz'la Leon'u mu maxlasak acaba? Başka bir şey. Pierce'ı yapmam. Pierce kalsın. Pierce'ın yeri iyi şu anda. Ben sanırım Buzz'ı yapacağım. Bir de Byron var mı? Veya Squeak yok. Raf. Raf'ta da tadı yok ya. Şu anlık kalsın bakalım. Bunu maxlayacağım. İki tane tank maxlayalım gençler. Şöyle. <laughs> Bayağı bir güç puanı gitti bu arada. Tamam, öbürü de yetiyor sanırım. Bazı da maxlayalım bakalım. Şöyle yine. Ve bazı da maxladık gençler. <laughs> Ya 30 bin altından 15 bin altın kaldı. Ve hesabımızın son hali şu şekilde göstereyim sizlere. Mükemmel. Bunları kasılacağız. Devam edeceğiz bunların hepsine. Süper şekilde ilerliyor hesap. Gitgide gelişiyor. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30, 33, 36, 39, 42, 45, 48, 52, 53 tane max olmayan karakter. Yani 30 tane max karakterimiz var. Oha, çok az aslında ya. Ben fazla bir şey sanıyordum. Yani 30 ne bileyim yani bana az geliyor şahsen. Birazcık güç puanı ve altından kasıldığımızda aslında gitgide level atarız. Bakayım şöyle. Ya bunu alırdım da gerek var mı ki? Yok ya. Gerek yok aslında. Her neyse gençler. Son olarak kostüm almak istiyorum aslında. Alsak mı? Yani alsam mı bilmiyorum ya. Alayım sanırım ya. Sorun yok gibi. Şöyle kasacağım karakterlere bakayım. Tik kalsın. Tike gerek yok. Frank'te kostümümüz var. Shelly yani idare eder. Şu Griffink'ini öncelikle bir güzelleştirelim bence. Şöyle gideyim buna bir batık sandık Griff alayım. Şöyle seç bakalım. Batık sandık Griff aldık buraya. Piper var. Bu var. Bunda da var. Tera'da da var. Meg'de de var. Poco'da da var. Kitty'nin de var. Böyle bakayım. Bunun da var. E işte de Pinyata eş var. Bir şey kalmadı sanırım Bazet'te. Bu 5000 mücevher de köşede kalsın öyleyse gençler. Her neyse bugünlük bu kadar da umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bu arada max olmayan karakterler köşede yazıyormuş 52 tane. Yani 30 tane karakterimiz max. Ben 53 diye saydım. Yanlış saymışım. Bir tane atlamışım sanırım. Her neyse. Tekrardan görüşürüz. Bugünlük bu kadardı gençler. Allah'a emanetsiniz. Sizlere seviyorum. Bay bay.